Evet, ben Ercan Yıldız, Türkiye Badminton Federasyonu Başkanıyım. Bugün Erzincan'dayız. Erzincan'ın misafiriyiz. Süper Lig ve Gelişim Ligimizin 4. haftasını Erzincan'da yapıyoruz. Burada 24 takımımız mücadele ediyor. 12'si Süper Lig takımı, 12'si de Gelişim Ligi. Geleceğimiz olan gençlerimiz burada mücadele ediyorlar. Gayet güzel, rekabetin üst düzeyde, centilmenliğin de bir o kadar üst düzeyde olduğu keyifli, zevkli, güzel müsabakalar izletiyor gençler bize. Dolayısıyla Erzincan ili zaten Türkiye'de badmintonun merkezlerinden olan illerimizden bir tanesi. Çok başarılı sporcularımız var, kulüplerimiz var, antrenörlerimiz var. Dolayısıyla Türk badmintonuna Erzincan ciddi anlamda bir potansiyel oluşturuyor. Ben buradan bu işe emek veren, destek olan tüm kurum kuruluşlarımıza, tüm bunların yetkililerine ve özellikle de bu sporcularımızın velilerine, antrenörlerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü Türk sporuna, Türk badmintonuna gerçekten hem nitelikli, hem kaliteli, hem de güzel sporcular armağan ediyorlar, yetiştiriyorlar. O vesileyle Erzincan ili de bizim için son derece önemli olduğunu ifade etmek istiyorum.
Efendim, Erzincan badminton'da çok önemli yere sahip. Bunu biliyoruz, sizler de biliyorsunuz. Tesisleşme anlamında ve Erzincan'da badmintona ait bir tesisin olma anlamında bir şey düşündünüz mü? Var mı böyle bir düşünceniz, projeniz?
Şöyle, zaten il müdürümüzle de görüştük. Badminton'a özel bir tesis yapıyorlar. 12 kortlu bir tesis planlanıyor. Bu çok sevindirici. Zaten Erzincan da bunu hak ediyor ve ancak o tesis Erzincan'ın kapasitesini kaldırabilir. Biz de tesisin hem yapım aşamasında hem de lojistik anlamında federasyon olarak mutlaka elimizden gelen desteği göstereceğiz.
Siz aynı zamanda güreşçisiniz bildiğimiz kadarıyla.
Evet, evet.
Olimpiyatta orayla alakalı neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçti?
Şöyle tabii çok güzel bir organizasyon olimpiyatlar. Dünyanın en büyük spor organizasyonu. 4 yılda bir yapılıyor. Buraya hem sporcu olarak katılmak, hem antrenör olarak katılmak veya hakem olarak katılmak ya da idareci olarak katılmak. Yani olimpiyatın bir parçası olabilmek zaten büyük bir ayrıcalık, büyük bir gurur kaynağı. Biz de bunu hem sporcu olarak hem de idareci olarak yaşadık. Ve son yapılan olimpiyat oyunları da gayet başarılı bir şekilde organizasyon anlamında gerçekleştiriliyor. Ben yarısına kadar orada kaldım.
Milli takımımıza destek olmaya çalıştık. Sporcularımızı orada desteklemeye çalıştık. Dolayısıyla çok güzel bir deneyim yaşadım. Çok güzel sporcularımızla o heyecanı paylaşma imkanı buldum. Dediğim gibi sporcu olarak farklı duygular içinde oluyorsunuz. Antrenör olarak bambaşka duygular içinde oluyorsunuz. Bir spor yöneticisi olarak da çok farklı duyguları hissetme şansını yakaladım. Ayrıca tabii ki çok büyük bir organizasyon, hem tesis anlamında hem operasyonel tarafında hem lojistik tarafında neler yapılıyor, dünya nereye gidiyor, biz neredeyiz, bunu da mukayese etme imkanı bulduk.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son defa söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Badmintonu inşallah Erzincan'da daha da yüksek seviyelere getireceğiz. Zaten birçok başarılı sporcu armağan etti Türk badmintonuna. Nazlıcan, Bengisu, Yasemen ve diğer İlayda, diğer kardeşlerimiz, ismini sayamadıklarım kusura bakmasınlar. Murat Hocam, Uğur Hocam çok ciddi gayretleri var. İl müdürümüz o keza inanılmaz destek oluyor. Sayın Valimiz destek oluyor. Biz bu desteklerin daha da artacağını biliyoruz. Bununla beraber de sportif anlamda Erzincan'ın çok daha iyi noktalara geleceğine ben yürekten inanıyorum ve onları sonuna kadar destekliyoruz.
Teşekkürler.